Oğlum üç sene önce askere gitti. Bir daha da görmedim. Ne aradı ne de sordu. Ben sebep oldum. Senin günahına ben girdim. Ne söylesek boş. Adamları salarım Yusuf. Çoğa kalmaz karını da oğlunu da buluruz.
Haldun Ergüvenç, dört Şubat bin dokuz yüz kırk beş, Giresun doğumlu oyuncu ve seslendirme sanatçısıdır. Kendisi gibi oyuncu ve seslendirme sanatçısı olan Kemal Ergüvenç'in yeğenidir. Türk sinemasında bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarından itibaren Kadir Savun, Erol Taş, Hüseyin Baradan ve Hüseyin Peyda gibi tanınmış oyuncuların seslendirmesini yapmıştır. Haldun Ergüvenç'in ses tonu özellikle Türk seslendirme dünyasının usta ismi Agah Hün ile oldukça benzerdir. Seslendirme dışında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tiyatrosu oyuncusu olarak sahne almış, Fahriye Abla, Teyzem, Malkoçoğlu ve Asılacak Kadın gibi bazı sinema filmlerinde rol almıştır. Kendisi ayrıca Merlin dizisinde Büyük Ejder'i seslendirmiştir. Seslendirme sanatçısı ve oyuncu Haldun Ergüvenç, otuz Temmuz iki bin on dokuzda İstanbul'da kalp krizi sonucu yetmiş dört yaşında yaşamını yitirmiştir. Cenazesi Topkapı Kozlu Mezarlığı'nda toprağa verilmiştir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.